İyisin değil mi? Bir şey yok. Ha?
Oh. Niye yolun ortasında duruyorsun?
E sen de biraz dikkatli kullansaydın. Yürüyordum.
Allah Allah. Ah.
Bir bakayım gel.
Of of.
O kadar acıyor mu?
Acımıyorsa vicdanın mı rahatlayacak?
İnsan gibi soruyoruz işte. İyilik etmek de kabahat olmuş.
Çok büyük iyilik ettin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Kat kat giyinmişsin zaten.
E, motor kullanıyorum. Ne olacaktı başka?
Burası mı?
Ah evet.
İzin verirsen bir bakayım.
Beni bırak şu motora bir bak. Bir şey olmuş mu?
Motordan ne anlayayım, doktorum ben.
Doktor musun sen?
Evet, niye bu kadar şaşırdın? Doktor tipim yok bende.
Ya Allah Allah. Hemen yanlış anlama. Öyle demek istemedim. Hadi şu motora bir bakalım hadi.
İyi hadi gel bakalım.
Şükür sağlam.
İyi.
Aa, ama burası çizilmiş.
Bak bakayım bir.
Sayende gideceğim yere de geç kaldım.
Eyvah. Ben de geciktim. Sen iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Tamam ben gidiyorum o zaman.
Tamam. Yalnız giderken dikkat et, yolun ortasından yürüme, tamam mı?
Alo.
Geldim ben de.
Ben de geldim. Sanırım önümdesiniz.
Yo, benim arkamda kimse yok. Yani buradaysanız da göremiyorum sizi şu anda.
Ha.
Sen. Emre?
Ne? O, o sen miydin Cansu?
<laughs> Şansa bak.
Bir an seni karşımda görünce hıncını alamadın sandım.
Filmi başa saralım o zaman. Ben Cansu.
Emre. Memnun oldum. Girelim o zaman.
Ya aslında ben bir şey söylemek istiyorum.
Ha, özür dileyeceksen geç kaldığın için özür dilemene gerek yok.
Ne? Benim yüzümden mi geciktik? Asıl sen benim yoluma çıktığın için. Yoksa ben şimdiye gelmiştim.
Galiba benim misafir olduğumu unutuyorsun. Eğer beni böyle ağırlayacaksan işimiz var demektir.
Tamam tamam. Unut gitsin. Ama ben bir konuşabilirsem derdimi anlatacağım.
Tamam, dinliyorum.
Ya ben aslında böyle yerlerden çok sıkılırım. Senin için yer ayırtmıştım. Ama eğer sen de istersen ne bileyim böyle daha rahat yerlere gitsek.
Ben öyle aramam, lüks falan sorun değil.
Öyle mi? Tamam o zaman. Aklıma çok daha güzel bir yer geldi.
Neresi?
Sen bana güven. Hadi atla.
Ne yani? Motorla mı gideceğiz?
Eğer istersen sen arkadan koşarak gelebilirsin ama biraz yorucu olur. Hazır mısın?
Hazırım.
Atla hadi.
Bundan daha güzel bir manzara düşünemezsin herhalde.
Buraya gelmek cidden iyi fikirmiş.
E, manzara zevkim sürücülüğümden iyidir.
Kabul ediyorsun yani motoru kötü kullandığını.
Hayır ama senin sızlanmaların bitmiyor. Ne yapayım? Mecbur alttan alıyorum.
Ama bir sorun var. Benim karnım aç.
Ha.
Burada simit yemeyelim, yemek yiyecek bir yerler bulalım.
Sen şu çaycıdan iki çay kapsana.
Galiba. Buyurun. Bir çay rica edeyim.
Buyurun, ekspres servis.
Ne yani, çantanda sandviç mi taşıyorsun?
E, bunları biz kendimiz yapıyoruz aslında. İşten çıkarken atmıştım çantama birkaç tane.
Çalışıyor musun? Esin teyze çalıştığından hiç bahsetmedi.
Şey, çalışıyorum evet. Ama kimsenin haberi yok çalıştığımdan. Okul harçlıklarımı çıkarmak için. Sakın kimseye söyleme, tamam mı?
Ne güzel.
Neden öyle bakıyorsun?
Hiç.
Hadi hadi çayın soğuyacak.
Ama olmuyor böyle. Hep surat mı asacaksın? Merak etme, ben sana bulacağım o şapkadan.
Benim şapkam gibi olmaz ki. Çok kıymetliydi o benim için. Anılarım vardı onunla. Parayla satın alınmaz yani. Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Sen gerçek misin? Kaldı mı senin gibi kızlar?
Şu eziğin yaptığına bak ya. Resmen o küçük aklıyla oyun oynuyor bana.
Al iç şunu bir sakinleş.
Sakinleş deme bana Pelin. Senin de suçun var.
Benim ne suçum var ya? Sadece seni kurtarmak için yardım ettim o kadar. Nereye saldıracağını şaşırdın yemin ederim.
Of ya. Mahvoldum. Of. Mahvoldum ben.
Dur bir panik yapma. Ya elbet bir çözümünü buluruz. Önce bir ne olup bittiğini anlayalım.
Ben şimdi öğrenirim o sünepenin ne haltlar karıştırdığını.
Kızım aramasana ya. Ya Emre ile birlikteyse? İşler daha çok Arap saçına mı dönsün istiyorsun?
Dönsün. Bundan daha kötü olamaz nasıl olsa.
Açmayacak mısın?
Ev arkadaşım arıyor. Sonra ararım ben onu.
Belki bir ihtiyacı vardır.
Efendim?
Hemen buraya gel, hemen.
Emre'nin yanındayım şu an.
Sana ne diyorsam onu yap. Ne haltlar karıştırdığını öğrendim. Hemen buraya gel dedim sana.
Tamam. Tamam geliyorum. Evde bir sorun çıkmış da benim hemen gitmem lazım.
Hay Allah. Neyse zaten geri dönüyoruz.
Evet.
Peşini bırakmıyorum. Çünkü sana aşık oldum.
Ne?
Biliyorum erken diyeceksin. Elimde değil. İnsan hislerine söz geçiremiyor.
Öyle. Sadece hissediyorum. Emre, benim sana anlatmam gereken şeyler var. Artık her şeyi öğrenmen gerek.
Nasıl anlatacağımı da bilmiyorum aslında ama.
Anlatma o zaman.
Efendim?
Korkuyor olabilirsin. Endişeleniyor olabilirsin. Bunları anlarım. Ama şu an senden duymak istediğim şeyler bunlar değil. Tek bir şey duymak istiyorum senden. Bana karşı bir şey hissediyor musun?
Emre.
Sadece bunu söyle. Bak. Eğer bir şey hissetmiyorsan söz veriyorum bir daha seni asla rahatsız etmeyeceğim. Gerçeği söylemen gerek. Sen de benimle birlikte olmak istiyor musun? İşte bu bana yeter. Daha fazlasına gerek yok. Bak ne diyeceğim. Yarın sabah ilk uçakla Ankara'ya gidelim. Ne dersin?
Ankara'ya mı?
Evet. Ben zaten burada senin için kalıyordum. Eğer sen de gelmek istersen beraber Ankara'ya gidelim. Nasıl olur?
Olur.
Sabah erkenden alırım seni. Bugün bıraktığım yerde.
Aa yok. Ee, sen sakın oraya gitme. Ben bu gece bir arkadaşımda kalacağım. Ee, sana konum atarım, öyle gelirsin, olur mu?
Cansu. İyi ki girdin hayatıma.
Çok bekletmedim ya.
Çok güzel olmuşsun.
Ee, sen de çok yakışıklı.
İkimiz de bugün ayrı bir özenmişiz anlaşılan.
Bakıyorum motora binmemek için çare bulmuşsun.
Daha rahat oluruz diye düşündüm. Hadi. Buyurun hanımefendi.
Çok naziksiniz beyefendi.
Ee, nereye gidiyoruz?
Bence düşünmeden gezelim. Hoşumuza giden bir yer olursa durur otururuz.
Süper fikir. Sıkı tutun o zaman.
Kestane alalım mı?
Olur. Sen kestane al, ben de şemsiye alayım.
Tamam. yüz gram kestane alabilir miyim?
Cansu. Hangisini alayım?
Mor, mor olsun. Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ben kestaneye bayılırım biliyor musun?
Anladık onu zaten. Trafiği kilitledik senin yüzünden.
Ama değdi. Baksana sıcak sıcak.
Biliyor musun? Seninleyken çok eğleniyorum.
Ben de.
İyi ki girdin hayatıma. İyi ki tanımışım seni.
Harika görünmüyor mu?
Altı üstü bir iki saat ayrı kaldım denizden. Ne ara bu kadar özledin?
İnsan en yakın dostunu özlemez mi hiç?
Dost mu?
Evet. Hem dost hem de sırdaş.
O nasıl oluyor?
Ben ne zaman canım sıkılsa gelir bütün sırrımı denize dökerim. O kadar rahatlatır ki beni. Tüy gibi.
Sırrını denize dökersin.
Böyle deyince biraz <laughs> tuhaf oldu tabii ama İnan bana insanı gerçekten çok rahatlatıyor.
Göstersene nasıl yaptığını.
Şimdi mi?
Hı hı.
Tamam. Seyret o zaman. Hayallerim gerçek olacak. Sabırsızlık etmemeliyim. Annemi de ihmal etmemeliyim. Beni çok seviyor.
<laughs> Güzel.
Oradan öyle durup gülmesi kolay tabii. Hadi bakalım sıra sende.
Sıra falan yok.
Bal gibi de var. Sen de dökeceksin sırrını denize.
Durup dururken nereden çıktı bu?
Evet ama gerçekten çok kolay. Şimdi çıkıp içinden ilk geçeni haykıracaksın.
İlk şeyi.
Evet. Tam şu an aklından geçen ilk şeyi bağıracaksın.
İlk şeyi.
Evet. Şu an aklından ne geçiyorsa.
Ben aşka inanıyorum. Çok tuhaf. İstanbul'a daha önce hiç gelmemişim gibi.
Nasıl yani?
Yani. Kaç kez geldim. Ama ilk kez bu kadar sevdim bu şehri. Bu denizi. Burada vakit geçirmeyi. Senin sayende.
Aa! Şapkam!
Dur! Denize düşeceksin.
Uğurlu şapkam gidiyor.
Şapkanın da uğurlusu mu olurmuş? Normal şapka işte.
Kadın ruhundan hiç anlamıyorsun.
Şapkadan buraya nasıl bağladın konuyu anlamıyorum.
Uğurlu şapkam da gitti. Kesin başıma kötü bir şey gelecek.
Böyle demem biraz kötü oldu.
Niye?
Ben de tam birkaç gün kalayım diyecektim. Ama sen böyle deyince... Galiba sen bana az önce uğursuz dedin.
Yok, ben öyle bir şey demek istemedim.
Ha, yani kalmamı istiyorsun. Hoş geldin. Ev arkadaşınla falan mı tartıştın? Çok üzgün görünüyorsun.
Yok bir şey. Sen niye çağırdın beni buraya?
Bunları sana vermek istedim.
Bu kadar oyun yeter. Biraz da ciddi konuşalım.
Cansu, sen ne diyorsun?
Ne dediğimi duydun. Benden ne istiyorsun?
Senin neyin var anlamıyorum. Daha birkaç saat önce her şey çok güzel değil mi? Ne oldu birdenbire böyle?
Hiçbir şey olmadı. Sadece merak ettim. Neden beni tanımak istedin Emre? Hı? Cansu Ateş olduğum için mi? Ailemden dolayı mı?
Ailenin bu işte hiçbir alakası yok. Beni çeken şey sensin. Saflığın, samimiyetin, iyi niyetin. Cansu. Lütfen.
Bu kadar oyun yeter. Bu saçmalığa bir son vermemiz lazım artık.
Cansu! Cansu! Cansu!
Ne olur bana Cansu deyip durma.
Ben yanlış bir şey mi yaptım? Seni kırdım mı? Bak eğer öyle bir şey olduysa özür dilerim.
Bak. İki gün güldük, eğlendik, güzel vakit geçirdik ama bitti, tamam mı? Yeter artık. Ben daha fazlasını istemiyorum. Tamam mı?
Neden?
Çünkü bu bir rüyaydı. Ve ben uyandım. Sen de uyan. Peşimi de bırak artık.
Deniz kenarındayız. İçimden geçeni rahatlıkla söyleyebilirim.
Hayır.
Peşini bırakmıyorum. Ben sana aşık oldum Cansu.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.